Bir pazar sabahından herkese günaydın. Pazar günü erken saatte teknemizle gezmek için çıktık. Bakalım bu yaz denizde bizi neler bekliyor. Bugün balık avlamayacağız. O yüzden şu andan <laughs> söylüyorum, balık beklemeyin bizden. Bir gezip dolaşacağız, yüzeceğiz, açılışı yapacağız. Bayağı geç kaldık bu sene açılmak için. Havaların düzelmesini bekledik. Ama sıcaklar bir anda başladı. 2 gündür gerçekten çok sıcak. Aykut Bey de size bir merhaba desin.
İyi günler.
Aykut Bey günaydın.
Günaydın.
Yazın ilk turunu yapıyoruz.
Evet.
Gerçi geçen hafta çıktık ama temizlik için çıkmıştık.
Bugün de gezmeye çıkıyoruz.
Evet. Umut Bey size de günaydın.
Günaydınlar.
Hadi bakalım şöyle bir gezip gelelim. Kısa bir video çekelim abonelerimize. <laughs> Aykut Bey.
Efendim?
Nereye geldik? Nereye getirdiniz bizi?
Eski bildiğimiz yerlerden birine geldik. Cennet Adası'nın.
Cennet Adası.
Evet.
<laughs> Burayı çok seviyoruz. Deniz de sakin oluyor. O yüzden yine buraya gelmeyi tercih ettik. Birazdan çekeceğim size. Bizim gibi erkenciler gelmişler. Olta atanlar var. Kahvaltısını yapanlar var. Sabahın ilk saatleri gerçekten çok güzel. Sakin. Öğleden sonra daha kalabalık olacaktır. Evet, kıyıya çektik temizliklere devam etmek için. Tentemiz açıldı. Böyle güzel bir sahile karşı oturuyorum ben de. Bayağı kalabalık bir tekne geldi. Hemen deniz keyfine başladılar. Bir tur teknemiz daha yanaşıyor. Birazdan bayağı bir kalabalık olacak. Şenlik var Aykut Bey birazdan. İnsanlar bir serinlesin.
Where is the hareket? Where is the hareket? Where is the bereket?
<laughs>
Bak bir tane daha geliyor.
Hani, aa evet, bir tane daha geliyor. 3 tane tur teknesi yaklaşmış oldu. Burası zaten ilk durak değil mi? Marmaris'ten çıktıktan sonra.
Galiba.
Şöyle güzelce bir sabah yürüyüşümüzü yapalım bakalım. Sabah derken öğlen olmak üzere artık. Saat 11'i çeyrek geçiyor. Güneş tepeye doğru tırmanıyor. Denizde manzara böyle. Şu gelen tur teknesi bayağı büyükmüş. Şimdi yakında gidip çekeceğim. Çocukluğumun çiçeği. Anneannemin bahçesinde bir sürü vardı. Ne güzel günlerdi. Çocukluğumuz çok hızlı geçti. Otururken güzel bir misafir dikkatimi çekti. Hemen yanına doğru gidiyoruz. Ah, kaçırdık. Evet, martıyı kaçırdık ama şurada güzel bir ördeğimiz var. Onun arkadaşları da vardı. Onlar gelmemişler. Tek başına gelmiş. Belki çağırır onları da. Sevimli ördek. Evet, Cennet Adası'ndan ayrılıyoruz. Geze geze evimize geri döneceğiz. Aykut Beyler bugün saat 5'te işe gideceği için gezimizi kısa tutmuş olduk. Ama yine de çok güzeldi. Her zaman sevdiğim güzel dönüş. Harika manzara. Şu sakinlik. Hep çok hoşuma gitti. Hep de çok hoşuma gidecek. Teknemizi park ederken gördüğüm güzellik. Bir uğur böceği. Bugünün şansı ve bundan sonranın şansı harika bir uğur böceği.